Ne?
Ciddiyim, ben sana aşığım.
Ama neden bana daha önce söylemedin?
Cesaretim yoktu.
Aman tanrım, bu inanılmaz.
Ha, tanrım, o kadar güzelsin ki.
Gözlerin çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Muhteşemsin.
Ay, evet. Wallace, bunun fotoğrafını çeker misin?
Evet Wallace, fotoğraf
Lütfen hadi.
Tabii, elbette.
makinesi burada.
Teşekkür ederim.
İstersen...
Sorun değil, hiç sorun değil. Biraz daha yaklaşın kızlar.
Ah, tatlım.
Evet.
Tamam. Herkes gülümsesin. Mutlu tatiller.
Hey, hey. Mutlu Noeller, mutlu tatiller. Sana bir içki alayım mı? Hı?
Buradan çıkmak ister misin?
Evet, tabii. Eşyalarımı alayım.
Dinle, o kızlardan birini sakın becerme. Onlar iyi değil. Onlar iyi kızlar değil.
Ne? Emma? Sen misin?
Ah, Katie?
Evet, merhaba. Ne yapıyorsun? Neredesin?
Sadece doktorluk sınavına çalışıyorum.
Yarın geliyorsun, öyle değil mi?
Ha, bekle. Merhaba Adam.
Talimatlarını özenle uyguluyorum.
İndir şunu. Ha, kiminle konuşuyorsun?
Asıl sen çek.
Orada mısın? Orada olmadığını biliyorum.
Taksi! Taksi! Beni Adam'ın evine götür.
Tamam, orası neresi?
Adam'ın oturduğu yer.
Hangi Adam?
Git, hadi.
Tamam, gidiyorum.
Hanımlara kokteyl hazırladım. Bu Christopher Walken'dır. Bunları buraya bırakacağım ve... Sonra hep birlikte devam edebiliriz. Tamam. Bu... İkiniz gayet iyi iş çıkarıyorsunuz. Bana ihtiyacınız olursa buradayım.
Adam! Adam Franklin! Adam Franklin!
Tamam. Çalışmaya devam kızlar.
Merhaba, sen ne yapıyorsun?
Merhaba.
Yoksa...
Evet. Evet öyle.
Neler oluyor?
Ah,
Bu Joy.
Evet, ben Joy.
senin adına sevindim.
Adam.
Ve bu da Lisa.
<laughs> Beklediğimden çok daha iyi çıktın sen.
Teşekkür ederim.
Hayır, ona ihtiyacımız yok. Gitsin buradan.
Hayır. Siz gidin.
Bizden kurtulmaya mı çalışıyorsun?
Bal kabağına benziyorsun sürtük.
Bu inanılmaz.
Sen bana... Hey!
Tamam. Bana bırakın. Bana bırakın. Siz sakin olun.
Ama biz hiç de balkabağına benzemiyoruz.
Biliyorum. Muhtemelen ilaçlarını almayı unutmuş. Güvenliğiniz için eşyalarınızı toplayıp gitseniz iyi olur.
Hı hı.
Teşekkürler.
Ama dikkatli olun, her yerden çıkabilir. Çok çeviktir. Puma gibi.
Çok kötüsün.
Zır zır bal kabağı tarlasıymış. Bal kabaklarını geri istiyorlar.
Biz bal kabağı değiliz.
Ama çok turuncusun.
Hanımefendiyiz.
Ah! Hey, biri Charlie Brown'u çağırsın. Büyük bal kabağını bulduk. Hayır. Ah!
Delisin sen. Flava Flav gibi hissettim.
O kızları seçtiğine inanamıyorum.
Kıskandın mı?
Bunu yapma. Bir daha kayıplara karışma, olur mu?
Öyle yapmamı söyledin.
Beni dinlememelisin.
Tamam, dinlemem. Saçımı mı kokladın?
Hayır.